Herkese merhaba arkadaşlar. Trendyol Süper Lig'in 12. haftasında Bodrumspor'a konuk olan Galatasaray Batshuayi'nin golüyle maçı 1-0 kazandı. Ama nasıl kazandı? Bir de bize sorun onu. İlk yarısı itibariyle tatsız susuz bir maçtı. Ne bir 2'ye 1 vardı, nerede driblingde top taşıyan bir oyuncumuz vardı ilk yarıda. İki takımın da net pozisyonu yoktu. Pas isabeti konusunda eksiktik. İkili mücadelelerde eksiktik. Yani ilk yarıda 51 dakika, 52 dakika falan top oynandı. Ama bunun kaç dakikası top oyunda kaldı onu bilemiyoruz. Çünkü her oyun durduğunda Bodrumsporlu her oyuncu topun başına geçtiğinde minimum bir dakika çaldı. Yani <clears throat> özür dilerim. Yani her Bodrumsporlu topun başına geçtiğinde bir dakika çalınca oyun oynanmadı. Tempo düştü. Tempo düşünce istenilen oyun oynanmadı Galatasaray adına. Tabi bir de milli takımdan dönen oyuncular da yorgun döndüler. Davinson'un eksikliği çok hissedildi. Cezası nedeniyle bugün oynayamadı. Maç başlangıcında herkes dörtlü bekliyordu Galatasaray'ı. Ama Galatasaray üçlü dizildi yine. Abdülkerim, Kaan, Metehan stoper hattıydı. Torreira, Sara orta sahalardı. Onların önünde Szalai, Yunus, Mertens, Barış'tı. Yani Szalai sol kanat, Barış sağ kanat, forvet arkası Yunus ve Mertens'ti. İleride de Osimhen şeklinde başladı. Bu Yunus'un etkinliğini bayağı bir azalttı. Onu söylemem gerekiyor. Ama ilk yarının sonunda sol kanada geçti. Daha bir etkili oldu. Son 6 dakikayı sol kanatta oynayınca daha bir etkili oldu. Yani bu oyuncu grubuyla hibrit bir oyun anlayışına sahip olabiliyoruz. Yani yeri geldiğinde dörtlü, yeri geldiğinde üçlü, yeri geldiğinde çift forvet, yeri geldiğinde tek forvet oynayabiliyoruz. Ama bugün oyun olarak çok bir şey göremedik ilk yarıda özellikle. <clears throat> İkinci yarıda ise Okan Hoca bir değişiklikle başladı. Kırmızı kartı gören ve 10 kişi kalan Bodrumspor'un üstüne gelemeyeceğini düşünerek Metehan'ı çıkarıp Batshuayi oyuna aldı ve hücum hattında artı bir oyuncuyla oynamak istedi ki bu da çok mantıklı bir hamleydi. Bodrum'un 10 kişi kaldıktan sonra gelemediğini görünce madem gelemiyorlar biz gidelim o zaman dedi. Gayet de iyi bir değişiklikti bence. Bu değişikliğin meyvesinde 54. dakikada sol kanattan Mertens'in kesmiş olduğu ortada Batshuayi altı pas içinde kafayla topu ağlara yollayarak skoru 1-0'a getirdi ve Galatasaray'ı öne geçirdi. Batshuayi enteresan bir karakter. Yedek kalınca hiçbir sorun yaratmıyor. Aksine oyuna girdiği zaman da çok etkili oluyor. Yani bir ilk haftalarda bir Hatay maçı hatırlıyorum. Oyuna girdi, gol attı, maçı kazandırdı. Bir Young Boys deplasmanı hatırlıyorum. Oyuna girdi, 2 gol attı. Maçı 3-2'ye getirdi.
Yine burada da oyuna girdi ve golünü atarak 3 puan takımına kazandırdı. Bu golden sonra daha da etkili olmaya başladık. Pozisyonlar bulduk. Boş kaleye kaçırdı Ziyech. Osimhen'in çabasıyla, Osimhen'in getirdiği pozisyonla boş kaleye kaçırdı. Yani top sekiyor dersiniz ki sekiyor harbiden de. Ama Ziyech kalitesindeki bir topçunun da o topun sekeceğini tahmin etmesi gerekiyordu yani. Öyle bir vuruş yapma şansı yok Ziyech'in yani. İkiyi bulamadığınız her dakika bu tür takımlara karşı hep bir dezavantaj yaşarsınız. Hele ki bir 15 günlük aranın ardından böyle bir deplasmana çıkıyorsunuz ve rakip 10 kişi kalmış, 1-0 öne geçmişsiniz. Artık 2'yi bulup farkı açmanız gerekirken siz her geçen dakika rakibin direncini arttırıyorsunuz. Bu da size ekstradan efor olarak geri dönüyor. Yani Bodrum her geçen dakika acaba bir gol atıp beraberliği yakalar mıyız düşüncesiyle daha da özgüvenli oynamaya başlamıştı. Ziyech kaçırdı. Osimhen karşı karşıya kaçırdı yine. Salah'ı altı pas içinden kaçırdı. Ziyech'in şutunda kaleciden dönen topu yine kalecinin üstüne tamam vurdu. 3 tane net pozisyon kaçırdık. Bunların neticesinde 90. dakikada da direkten döndük. Yani sanırım Gökdeniz Bayraktar topu vuran sağ ayağıyla. Direkten dönmese, o top içeri girse sıkıntı çok büyüktü yani, öyle söyleyeyim. Ama o pozisyon dışında da çok net bir pozisyon vermedik rakibe. Yani kötü oyun ama iyi skor diyebiliriz. Milli ara dönüşleri böyle oyunlar olabilir. Hele ki deplasmanda daha da kabul edilebilir. Ama dediğim gibi 10 kişi kalmış bir rakibe karşı böyle bir oyun oynayamazsınız siz. En azından 2 farkı, 3 farkı bulmanız gerekiyor. Ki en yakın rakibiniz sizden birkaç saat önce 4 averaj yapmışken. Maçın öne çıkan oyuncularına gelecek olursak Szalai hem sol kanat bek hem de sağ kanat bek olarak bence kusursuza yakın oynadı. Yani özellikle sol kanatta ters ayaklı kanat oyuncusu olarak oynaması onun rakiplerini içeri yönlendirmesine daha da yardımcı oldu. İçeri yönlendirince de orta sahada kalabalık bir blokla karşılayınca rakibe çok fazla pozisyon vermedik. Hücumda da bir tık son aksiyonlarda daha da verimli olursa çok daha faydalı olabilir bize ligde kalan maçlar için. Osimhen çok çalıştı bugün. İki tane pas verdiği pozisyon var karşı karşıyayken. Birisi Ziyech'e, diğerisi Barış'a. Barış'a verdiğinde gerçi offside'dı ama yine de orada başka bir forvet olsa kaleye de vurabilirdi. Bir tane de kendisi kaçırdı. 3 tane pozisyona girdi bugün. Ama bugün Osimhen gol atmak istemedi yani. Bence takım arkadaşlarını daha çok düşündü. Batshuayi'nin golünden sonra Batshuayi Yiğit'i gösterdi. Tottenham maçı için Gelen babasıyla gelen kardeşimiz vefat etmişti. Onun için açılan bir pankart vardı deplasman tribünde. Onu gösterdi. Yani Osimhen takımı o kadar benimsemiş ki bu takımdan gitmek istemiyormuş gibi bir hava var bence Osimhen'de. Bunu değerlendirmek lazım diyorum. Batshuayi oyuna girdi, maçı kazandırdı. Yani nöbetçi golcü Batshuayi. Bundan yıllar önce Semih Şentürk için söyleniyordu bu. Ama şimdi bu lakabı bence Batshuayi hak ediyor. Oyuna girdikten sonra kazandırdı. Kaçıncı maç oldu ben sayamadım. Yunus ortada kötü, kanatta fena değil diye bir not almışım. Bunu zaten konuştuk. Forvet arkasında oynarken çok fazla top ezdi Yunus. Yani pas vermesi gereken yerde vermedi, şut çekmesi gereken yerde çekmedi. Bir karar alma mekanizmasında sıkıntısı var bence Yunus'un. Onu düzeltirse çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Eğer ki forvet arkası oynarsa. Kanatta oynadığı zaman bir problem yok. Kanattan içeri topla birlikte girişlerinde herhangi bir sıkıntı yok. Toplu topsuz. Kanatta oynarken orta sahada artı bir yaratıyor ama direkt ortada başladığı senaryoda çok verimli olabileceğini düşünmüyorum ben bu Bodrum maçını görünce. Şimdi gelelim maçın tartışmalı pozisyonlarına. Bodrum kırmızı kartla 10 kişi kaldı. İkinci sarısı net bir sarı kart. Çünkü Torreira'nın arkadan Aşil'ine basıyorlar. Bugün öğlen saatlerinde Fenerbahçe'nin kazanmış olduğu penaltıya bakarsak bundan çok çok daha hafif bir müdahale ki orada Kostic rakibin önüne ayağını koyuyor. Rakip ise ayağını hiçbir şekilde Kostic'in ayağına direkt olarak vurmuyor. Yani rakip de Kostic'in ayağının arkasından ayağını yere koyuyor. Bildiğin yere basıyor. Bunu gören hakem penaltıyı veriyor. Yani ondan sonra yapı var diye konuşuyorlar işte. Onlar konuşsun, sorun değil. Biz oynamaya devam ediyoruz. Yani o pozisyona nazaran bu pozisyon daha bir kartlık pozisyon ve faule daha yakın bir pozisyon. Hatta direkt kırmızı kartla çıkabilirdi. Ama ikinci sarıdan atıldı. Bence doğru karar. Bir de penaltı beklediği bir pozisyon var Bodrumspor'un. Arka direkte Salah ile ikili mücadeleye girdi. Hafif bir temas var Salah'ın ama o temas oyuncunun düşmesi için bence yeterli değil. Bence devam kararı doğru orada. Başka da tartışmalı bir pozisyonumuz yok. Bu haftalık bu kadar. Ayın 28'inde AZ Alkmaar maçının ardından görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.